İnegöl Belediyesi'nin Oryantiring Federasyonu işbirliğiyle düzenlediği DOSTUM Cup 2023 Oryantiring Yarışları ödül törenimize hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
İnegöl, oryantiring sporunda gerçekten lokomotif olan şehirlerimizden birisi. Yerel yöneticilerimize burada desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bu branşımızın, özellikle branşın ve organizasyonun, yarışın ilerleyen yıllarda da uluslararası arenaya taşınması için de gereken, federasyon olarak gereken desteği de bizler sağlayacağız. Ülkemizde uluslararası yarış sayısının artırılması, uluslararası marka değeri taşıyan yarış sayısının artırılması temel hedeflerimizdendir. Onu belirtmek isterim. İnegöl'de Dostum Kupası'yla bu olayı gerçekleştirdi. Sürekli hale getirdiler. Tabii ki yerel yöneticilerimizin müthiş bir desteği var. O desteklerin azalmadan daha da artarak devam etmesini diliyoruz.
Evet, gerçekten ben her birinize unutmadan böyle peşin peşin teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki İnegöl'desiniz. Şehrimizde 2 gün süren çok keyifli ve kıyasıya mücadelenin geçtiği bir program tertip etmiş olduk. Ben huzurlarınızda kıymetli federasyon başkanımıza çok teşekkür ediyorum. DOSTUM Cup Oryantiring yarışmasını biz üçüncüsünü aslında gerçekleştiriyoruz. Tabii şehrimizde pek çok alanda hizmetler veriyoruz ama spora yapılan, gençlere yapılan hizmetler bizim için çok çok değerli ve kıymetli. Burada tabii çok değerli spor müdürümüz beraberinde bu işlerden sorumlu tüm kademe arkadaşlarımıza, Ali Şeker'e, Tarık Şeker hocamıza, Hüseyin Kurt müdürümüze ve çalışan tüm değerli kadrolarımıza huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. 25 şehirden 50 kulüp ve toplamda 520 sporcunun yarıştığı bir organizasyon gerçekleşti. Burada İnegöl Belediye Spor Kulübü olarak da bizler 45 sporcumuzla bu organizasyonda yerimizi aldık. Tabii aramızda aynı zamanda yurt dışından da misafirlerimiz var. Dünya şampiyonu Rus sporcumuz Valentin Novikov bu DOSTUM Cup'ta mücadele eden yarışmacılarımızdan bir tanesi. Ben tabii uzaktan ve yakından gelen herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Tabii bu yarışma önemli.
Aynı zamanda ülke puanı verilen bir yarışma. Dolayısıyla sporcularımız için de ben önemli olduğunu düşünüyorum. Farklı farklı kategorilerde yarışmaya dereceye giren, ödül alma hakkını kazanan tüm sporcularımızı hepsini tebrik ediyorum.